Birkaç el ateş sesi geldi karakola. Ben o anda karakolda nizamiye çavuşuydum. Telsizde Kürtçe konuşmalar düştü. Bizim karakol basıldığı belliydi zaten. Telsiz seslerinin üzerine kesin bir baskın düzenleyecekler. O anda karakol komutanına haber verdik. Karakol komutanı Tugay komutanlığını aradı. Ben onda nizamiyeye koştum. Nöbetçi arkadaşlar uyarmak için işte böyleyken böyle işte telsizlere Kürtçe konuşmalar düştü. Daha dikkatli olalım diye. Aradan beş dakika geçtikten sonra bir iki ateş sesi geldi. Biz köylülerin işte keklik avladıklarını düşündük. Herhangi bir karşılık vermedik. Bunun üzerine atışlar daha da yoğunlaştı. O anda biz mevzide üç dört kişiydik. Bu çatışmalar üzerine biz de onlara karşılık verdik. Toplu halde üç bölgeden bize saldırmışlardı. Bir taraf saldırıya müsait olmadığından dolayı üç bölgeden girdiler bize. Nizamiye'nin karşısında okul binası vardı. Öğretmenler falan bulunuyordu. Karakolun ön tarafında köylü vardı. Be- Berlok köyünün Beşevler mahallesi. Biz tabii okula ateş edemiyoruz. Oradan bize ateş ediyorlar fakat biz onlara ateş edemiyoruz. Orada öğretmenler olduğundan dolayı onlara herhangi bir zarar gelmesin diye biz onlara ateş etmedik. Fakat onlar bize ateş ediyordu. O anda biz mevzide üç kişi olduğundan dolayı bazı arkadaşları ben dışarı çıkarttım ki herhangi bir roket saldırısına karşı üç kişi zayiat vermeyelim diye. O anda böyle hava kararmak üzereydi. Tabii onlar bizi gördüklerinden dolayı biz onları göremiyoruz. Gündüz vakti kurşun neden geldiğini göremiyoruz. Tabii onlar da siper almışlar. Evleri, ağaçları, yeşillikleri falan. Biz onları göremiyoruz. Onlar bizi karakolda çukurda olduğundan dolayı onlar bizi görüyor. Beni ve bir arkadaşımı yaraladı. Ben yere düştüm. beş on dakika baygın olduktan sonra ayıldığımda etraf kararmıştı. Çatışma daha da yoğun bir hale gelmişti. O anda helikopter gelmişti, Sikorsky'ler falan. İşte onlara işte ateş ediyordu. Neden geldiklerini tespit etmek için. Daha sonra beni arkadaşlar gelip komutanlar sağ olsunlar mevziye sokup orada beni helikopterle Şinek Asker Hastanesi'ne götürdüler. Abi bir arkadaşımın vuru, o da ayağından vurulmuştu. Ben yerde yatıyordum. Kendi kendime tampon ediyordum kan kaybım olmasın diye. İşte Yakup Usta'ya bakın diye. O daha ağır yaralı. Benim durumum iyi diye. O ayağından vurmuştu. Kendi daha iyi biliyordu. Ben çok ağır yaralıydım o anda. İşte bana yardım etmeleri için diğer arkadaşlara bağırıyordu ki gelsinler de bana yardım etsinler. Bir an önce helikoptere götürsünler diye. Arkadaşlarımın sesini çok iyi hatırlıyorum. Ben o anda kendime geldiğim zaman hastanedeydim. Gata Gülhane Asker Hastanesi'ndeydim. Tabii bana herhangi bir şey söylemiyorlar. Karakolda işte altı şehidin olduğunu, işte karakol komutanı yaralandığını, kendi devremin öldüğünü. Bana herhangi bir şey söylemediler. Bu olayı iki hafta sonra işte ben karakol aradıktan sonra karakoldan öğrendim ki başçavuş şehit olmuş. İşte diğer beş dev arkadaşım da şehit olduğunu daha sonra iki hafta sonra öğrendim. Bir şehit olan arkadaşım benim kendi devremdi. Diğer bir arkadaş benim kendi timimden başka bir yerden gelmişlerdi karakolumuza.
Benim ilk kırk altı Acem Birliği'nden tanıdığım arkadaşım Devren'di. O şehit oldu. Nişanlıydı. Askerden sonra düğünlü olacaktı hemen. Gazilik herkese nasip olacak bir şey değil. Bu ülke var olduğu sürece bu ülkenin evlatları her zaman şehit de olmaya layıktır, gazi olmaya da layıktır. İlk başta yoğun bakımdayken çok sık geliyordu aklıma, rüyalarıma giriyordu. Özellikle gürültü, patırtı duyduğum zaman birdenbire ürperiyordum.